Arkadaşlar herkese selamlar. Yaklaşık 2 haftadır suya çıkamıyoruz. Çıksak da zaten balık çok zayıf mevsimsel durumlardan dolayı. Yine bir fırtına sonrası bugün balığa çıkmak istedik ama delilik yapmış olabiliriz. Suda bizden başka kimse yok. Biz de çok açılmayı düşünmüyoruz açıkçası. Çünkü ölü dalga çok fazla. Zaten yemlik balık tutacaktık. Herkesin bildiği üzere ben çaparıyla yemlik balık tutuyorum. Normalde çaparıyla tutuyoruz ama bugün bir değişiklik yapalım dedik. Açıkçası merak edenler de var. Ben kendim de çok merak ediyorum. Çapari mi, keteze takımıyla yemli mi diye bir bakalım dedik hangisi iyi olacak. Şimdi bugün ben kendim çaparıyla onlu bir çaparim var. Şöyle göstereyim. Onlu bir çaparim var. Yeşil renkte. Ben kendim çaparıyla avlanacağım. Orkun arkadaşım yanımda. Orkun arkadaşım da normal bildiğiniz 7-8 numara iğneyle keteze yapacak. Yem olarak da ne kullanıyorsun Orkun? Yem olarak da şöyle göstereyim. Tavuk kullanıyor. Yani işte yemlerini takıyor. Standart bir keteze takımı. Şu an teknede zaten balık yok. Livarım da boş. Daha yeni başladık. Bakalım ben tuttuğum balıkları livara, Orkun da tuttuğu balıkları kovasına koyacak. Videonun sonunda hangisinin daha çok iş yaptığını anlatmaya çalışacağım. Bakalım inşallah güzel bir av olur. Şimdiden bize rast gelsin. Olta suda olan herkese rast gelsin diyeceğim ama bugün suda kimsenin oltası yok. <laughs> Bugün bize rast gelsin. İnşallah yarın hava daha güzel olur. Güzel bir av yaparız.
Bu ne lan?
Orkun kardeşim ketezeyle <laughs> balığını aldı. Evet, yaklaştır bakayım. Şey işte guppes yavrusu. Sal bunu sal, yavru da. Çapare 0, keteze 1. Evet arkadaşlar. Oo.
O ne lan?
Melanur. Evet arkadaşlar çok güzel bir balık aldım. Melanur. Evet, Orkun kardeşim yapıştırdı trali. Çok güzel bir tral aldı. Orkun kardeşim aldı trali. Tamam, çok şey zorlama. Çok sarma, şey yap. Getir alayım. Getir.
Çıkarma, kafayı çıkarma. Evet, Orkun aldı. Çok güzel LRF takımıyla, incecik takımla çok güzel bir tral aldı. Şimdi göstereceğim balığı size. Evet arkadaşlar, çok güzel bir tral aldık. Evet arkadaşlar, kalama sesini duyun. Kalamayı duyun, kalamayı. İncecik takımla. Kalamam açık tabii, takımım ince olduğu için. Çok güzel bir tral bindirdim. Bakalım, fırtına sonrası burası hep tral yapıyor. Güzel bir tral aldım. Tabii kalamam biraz sıkayım, yoksa balığı alamayacağım. Ama inanılmaz güzel, çok keyifli, ince takımla kiloluk traller var.
Koptu mu?
Takımı patlattı arkadaşlar. Evet, burada iri balık olduğu için. Ama güzel. Kalama sesini duyduk. Balık olduğunu da anladık. Devam edeceğiz avımıza. Alacağız. İnşallah güzel balıklar alacağız. Orkun kardeşim yapıştırıyor. Kafayı çıkar.
Koy oraya.
Arkadaşlar çok güzel bir tral daha aldık. Daha ileri sizlerin olsun. Evde oturarak olmuyor.
Yapıştırıyoruz.
Arkadaşlar sabah çaparı yaptık, keteze yaptık. Hiçbir şey alamadık. Bir tane çaparıyla melanur aldık. Şimdi fırtına sonrası yine trallerin zamanı. Trallere geldik. Aşağıda inanılmaz balık var. Ben iki tane balık kaçırdım. Tabii videoda bunu çekemedim ama şimdi videoyu artık açık bırakacağım. İnşallah kaçırdığım anı da çekip güzel bir video çıksın istiyorum. Ama çok güzel balık var. İnşallah şimdi kamera açıkken vuruş anında çok güzel bir şekilde çekersem. İki tane tral aldık bu arada. Güzel. İkisi de birer kilo var. Kiloluk traller. Yani tutması da keyifli, yemesi de keyifli. Bakalım nasibimizde varsa bir 3-5 parça daha alıp avımızı sonlandıracağız. Arkadaşlar selamlar. Az önce gösterememiştim balığı. Şimdi sahil güvenlik bizi uzaklaştırdı ama çok güzel bir tral. Kapkara olmuş. Kiloluk tam porsiyonluk. Bir kişiyi doyurur. Ama balık çok güzel, çok yakışıyor. Güzel bir tralimiz var. İki tane aldık bundan. Orkun kardeşim aldı. Birazdan onu da duygularını soracağım. Ama LRF takımıyla inanılmaz zevkli. Tabii 3-5 tane balık kaçırdık. Takımlarımız koptu. Live taktık derken beklediğimiz trali sonunda aldık. Ava devam edeceğiz ama bakalım. İnşallah daha iyilerini alırız. Burada bir tane de çok güzel melanurumuz var. Bu da yenir. Güzel balık. Bunu da çaparıyla aldım.
Abi iki parça tral aldık ama çok fazla vuruş aldık. Böyle bir şey yok yani.
Nasıl kaçırıyorsunuz abi?
Dışarıda bak, dışarıda bir bot var, Via bot.
Tral kaçmaz ya.
En az 15 parça tral var, 4 kilo kuzu var.
Niye kaçırıyorsun sen?
Abi ya klipten kopuyor ya LRF'den bir yerden kopuyor yani. Evet arkadaşlar, mavi yüzgeç ayağımıza geldi. Kopan LRF'lerin yerine hemen yedeklerini istedik. 18 gram.
Aynen. Teknelere servis başladı.
Aynen. Orkun, mavi yüzgeci çek.
Aşağı sürüye bak ya.
At içeri at.
Düşer ki öyle. Düşer düşer. Yanaş.
Yapıyorum bak. Çok teşekkür ediyorum. Zaten
Hadi rastgele.
Altınızda sigara var.
her türlü hiç önemli değil.
Rastgele, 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 rastgele.
Evet. Hadi rast gelsin. Mavi yüzgeç. Teşekkür ederiz servisiniz için.
Eyvallah.
<laughs>